34. Yaş gününden günaydın. Saat 14.14. Öğlen kalktım ya. Bayağı geç uyudum. Evet, 34 yaşa merhaba. <laughs> Öyle dağıtmışım biraz. Yüzümü falan yıkayayım. Sonra bir pasta falan yapmayı düşünüyorum. Burada da dün geceden çalışmalar falan. <laughs> Gerçi ben topluyorum, dağınık bırakmıyorum. Evet, yüzümü de yıkadım. Şöyle. Su içeceğim her sabah olduğu gibi. Her sabah ilk önce bir bardak suyumu içerim. Sabah bir saat kadar tarih tekrarı yapıyorum. Çünkü tarihim berbattı. O yüzden aklımda kalsın diye, ama kalıyor da. Üstüne düşmediğim için bu zamana kadar. Şimdi bayağı yoğunlaştım. Onu kafaya <laughs> monte etmeye çalışıyorum. Evet, bu benim tarih defterim. Böyle bayağı bayağı yazdım. İşte İslam öncesinden günümüze kadar olacak. Bayağı böyle şekilli şekilli, renkli kalemlerimle <laughs> bayağı bayağı yazdım böyle. Bunları her sabah tekrar ediyorum. Bayağı da aklımda kaldı yani. Şu anda neredeyim? Şu anda Osmanlı'dayım arkadaşlar. Osmanlı bilim insanlarını yaptım en son. Bu şekilde. Bitmedi arkadaşlar. Kur'an'la ilgili bir sürü bilmediğim yerleri veya önemli bulduğum kısımları böyle yazdım. Bayağı bir sayfa var. Yani Kur'an-ı Kerim'i inceliyorum. Şu anda birinci yüzde en başta neyi merak etmişim? Elif, Lam, Mim ne demek? Şu anda neredeyim? Yarısını geçtim. 15. yüz 16'ya geldim aslında. Hatta dün Hızır'ı öğrendim. Yani hiçbir şey bildiğimiz gibi değil arkadaşlar. Orada mesela mağara hakkında bilgi vermiyor ama bir sürü herkes, <laughs> kimisi Tarsus taraflarında olduğunu iddia ediyor. Kimisi İzmir'de olduğunu, İzmir Ege bölgesinde olduğunu iddia ediyor. Böyle detaylı inceliyorum.
Bugün çalışmayacağım. Biraz böyle belki bakarım ama geç saatlerde falan bakmayı düşünüyorum. Şimdi böyle bir takılacağım. <laughs> Saat zaten öğlen 3'e geliyor. Böyle sabah 6'da yatarsan, 7'de yatarsan olacağı bu. Neyse. Uykum dönüyor yine. Anneme de günaydın diyelim. Ben daha önceden söyledim gerçi ama. Annem.
Ay Simge ya. Kim o?
Günaydın.
Kim? Bana mı diyorsun?
Sana diyorum ya.
Ha, günaydın canım.
Video çekiyorum. Doğum günüm diye doğum günüme özel video çekeyim dedim.
Ay Allah'ım yarabbim.
Allah Allah.
<laughs>
Orası böyle işte dağınık buraları böyle. En toplu hali bu. <laughs> Annem yine ne izliyor? Ne izliyorsun anne? Discovery mi?
Çok güzel belgesel.
Vay canına, güzelmiş ha.
Dağ evleri yapıyorlar.
<laughs>
Ahşap çok güzel. İstediğin bir şeyi alasın diye.
Allah. Çok teşekkürler. Sağ ol.
Tamam.
<laughs> Şaşırdım valla, ne çıkacak içinden acaba?
Şimdi merak ediyor şimdi.
Evet.
<laughs> Taşındım, her şeyim var.
Vay be.
Hadi dedim para vereyim. Kendi istediğini alsın. Kendi ihtiyacı neyse ona şey yapsın.
Evet.
Belki de tatilin üstüne eklersin. Hani gideceksin ya.
Ha evet, tatilde üstüne de ekleyebilirim. Yani yiyecek parası yapabilirim. Evet, şimdi dolapta şey vardı. Dolapta ne var? Annem börek yapmıştı dünden. Otlu. Ne otuydu o anne?
Isırgan.
Ha, ısırgan otlu börek yapmıştı, o kalmıştı, ondan yiyeceğim şimdi. Dünden kalmıştı benim.
Üstüne koyarsın
Çok güzel börek. Çok güzel. Şimdi süt kaynatacağım. Şöyle. Allah, çok mu koydum?
onları.
Güzelmiş ya. Çok güzel ya. Sütümüzü de ısıttım, getirdim. Efso yani. <laughs> Şimdi kahvaltı yaptım. Oy kullanmaya gideceğim. Gerçi kimin ne olduğunu da bilmem. Hiç araştırmadım yani. Çünkü altından bir sürü şey çıkıyor. Gerçi kullanmak istemiyorum ama hadi dedim oyu kullanayım. Hani <laughs> boş gitmesin. Öyle bir şeyler yapacağız. Şimdi gidelim bakalım. Evet, oy kullanma kombinim. <laughs> Şapkamı da taktım. Tipe bak, terledim. Aşırı sıcak dışarısı ya. Gittim oy kullandım geldim. Attık işte oylarımızı. <laughs> Ya da kağıdın arkasına oy kullandığıma dair işaret koydular. Dışarısı da bu şekil. Aşırı bir sıcak var ya. Hava şu an 27 derece gösteriyor.
Bayağı kaynıyor yani. 31 Mart yerel seçimler yanıyor. Annem bakın ne getirmiş. Bahar çiçeği getirmiş bana. <laughs> Bahar ayında doğduğum için.
Kızımın doğum günü. Bolluk bereket olsun. Bahar ayında doğmuş.
<laughs> Ay çok güzelmiş çiçekler.
Çok güzel.
Vallahi harika. Çok teşekkürler. Evet, şimdi şanti hazırlayacağız. Şöyle puding almıştım. Krem şantimiz var. Önce şantiyi hazırlayıp dolaba koyacağız. Bu arada. Tamam, bir tanesi yeterli bence. Şu kasenin içine yapacağım.
Bu taraftan geldiği için. Durun. Bir adım daha yaklaşacak olursanız hepsini bırakırım ve sonsuza dek kaybolurlar.
Çok güzelmiş ya.
İkinin planı belli. Ona sadık kalmak.
Evet, şantimiz hazır. Evet, şimdi pudingi yapacağız. Şöyle bir tencere çıkardım, inşallah bunu yakmam. <laughs> Yakmam herhalde ya. Süt. Aslında bir şey varmış. Burada varmış ha. Çok güzel. Şöyle gel. Evet. Çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Bu şekilde. Böyle ben bunu karıştıracağım. Bitince öbür odaya geçeceğiz. Bisküvitleri dizeceğiz. Pudingimizi de getirdik. Suya su koydum. Buradan ıslatarak yapacağım. Şunu yapacağız. Elimizi yıkadık böyle. Şimdi buradan alıp şöyle suyu ıslatacağım. Tek tek. Evet, şimdi üstüne yazı yazacağız. İnşallah yazabilirim.
Bol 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 koy işte.
Nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle yapsam olur herhalde. Ha. Pıt pıt yapıyor. Bence güzel oldu ya.
Diyebiliyorum.
Evet.
Gerçekten takdir edilecek birisi.
Tamam bence.
Bir şeyler yapacağım.
Bence güzel oldu. 34 işte.
Oturup kan önce kolunu hallederiz.
İsteyen üstüne koyabilir. O şanti de güzel ha.
Gövdelik bir yere alır, bol miktarda su bırakır. Sen aşağılık bir herifsin.
Niye bakıyorsun?
Bol bol üstüne süsleseydin o şantileri ya.
Maksadın ne olduğunu söylüyorum.
Anne, yerken alırsın üstüne.
Böyle 34 yazmaya çalıştım. Biraz dağıldı, aynı benim hayatım gibi.
Saçmalama ya.
<laughs> Toplamaya çalıştık. Böyle oldu. Güzel oldu bence. 34. Evet, şekil böyle. Çok güzel görünüyor. Evet, şimdi yeme zamanı.
Çok güzel olur bu pasta en güzeli.
<laughs> Şimdi yeme zamanı. Bakalım tadı nasıl.
Çok güzel.
34. Yaşım kutlu olsun. Her zamanki gibi artık bisküvi pastasıyla giriyoruz doğum günlerine. <laughs> En sevdiğim pasta bu. Güzel de evde böyle takıldım. <laughs> Her zamanki gibi. Nice sağlıklı senelere kendime başarılar diliyorum. <laughs> Herkese sevgiler arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Öpüyorum. <laughs> Bay bay. Pastamı yiyeceğim artık, gidin başımdan. <laughs>